Bugün yine bir kolektif açılımla beraberiz. Bugünkü sorumuz şu şekilde olsun istedim. Aklımdaki kişi gerçekten benimle samimi mi? Bir soralım. Kartlarımız bize nasıl güzellikler söylüyor? Ya da neleri yapmamız gerekiyor, neleri bilmemiz gerekiyor? Siz kendi niyetlerinizi lütfen kendinize göre alın. Aklımdaki kişi benimle gerçekten samimi mi diye soruyoruz. Evet. Güzel. Birazcık toy. İkilemlikler yaşadığı zamanlar oluyor ama samimiyeti evet var. Işığını aramaya çalışıyor sadece, yönünü bulmaya çalışıyor <laughs> diyebilirim. Ama evet size karşı samimi mi? Evet arkadaşlar, kolektifteki sorduğumuzun cevabına bakarsak size karşı samimi. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum.